Yapay zekanın en tepe noktası, A I'ın insan zekasını aşacak kadar gelişmiş hali A S I, yani yapay süper zeka. Günümüz insanları için seksen seksen dokuz I Q değerleri arasını ortalama zeka, doksan ile yüz dokuz I Q değerleri arasını ise yüksek zeka olarak kabul ediyoruz. Ama yapay zekanın geleceği olarak öngörülen tahmini sekiz yüz kırk beş bin I Q'yu tanımlamaya yetecek bir kategorimiz bile yok. Belki de yenisine şöyle demeliyiz: yapay süper zeka. Merhabalar, ben Dede. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bu video hoşunuza giderse beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdi konuya geçelim. Warren McCulloch ve Walter Pitts bir nöron modelini tanımlayan ilk yapay nöron kavramını geliştirmişti. Hemen onların ardından modern bilgisayar biliminin öncülerinden biri olarak kabul edilen Alan Turing, akılları karıştıran o ünlü soruyu ortaya attı. Makineler düşünebilir mi? Makalesinde bu soruyu cevaplayabilmek için Turing testini önermişti ki hala yapay zekaları birbiriyle kıyaslamak ve yapay zekaların insan tepkilerine olan benzerliklerini ölçmek için bu testi kullanıyoruz. Bu test bir makinenin zeki olup olmadığını belirlemek için bir kriter olarak kullanılıyor. Dartmouth konferansında ise John McCarthy bu konferansta yapay zeka terimini ilk kez kullanan isim olarak yapay zekanın resmi olarak doğuşunu simgeledi. İlerleyen yıllarda yapay zeka araştırmaları problem çözme ve bilgi temsili gibi alanlarda önemli ilerlemeler kaydetti. Ancak o dönemdeki sistemler özellikle bellek ve işlem gücü sınırlamaları nedeniyle kısıtlıydı. Artık veri miktarındaki artış ve bilgisayarların işlem gücündeki ilerlemelerle çok daha fazlası mümkün durumda. Günümüzde asistanlığımızı yapabiliyorlar, Apple'ın Siri'si gibi. Söylemek istediklerimizi tahmin edebiliyorlar. Araba sürmemize bile yardım etmeye başladılar. Henüz bunlara tam olarak alışabilmiş değilken, geçtiğimiz günlerde gelecekten bazı kesitlere işaret eden birkaç konuşma yapıldı. SoftBank'ın kurucusu olarak bilinen Masayoshi Son, SoftBank'ın yirmi bir Haziran'da Tokyo'da gerçekleşen yıllık toplantısında konuşurken iki bin otuza kadar A I'ın insanlardan bir ila on kat daha akıllı olabileceğini ve iki bin otuz beşe kadar insan zekasını aşmakla kalmayıp on bin kat daha zeki olabileceğini iddia etti. A I'ın bu sıçramayı yapabilmesi için yapay zekanın kendi kendisini tekrar kodlayabilmesine izin vermemiz ve günümüz bilgi birikimine tam erişim sağlayabilmesi ön şartlar arasında.
Öngörülen bu değer ortalama sekiz yüz kırk beş bin I Q'yu temsil ediyor. Gelin bu rakamı daha iyi anlayabilmemiz için ufak bir hesap yapalım. Öncelikle hayvanların zekasını biz insanların zekasıyla aynı ölçekte sıralamak zor. Çünkü bu I Q dediğimiz puanlama sistemimizde hayvanlara uyarlayabileceğimiz bir test şekli pek mümkün değil. Bunun yerine türlerin kendi aralarındaki davranış biçimlerini kıyaslayarak bir zeka sıralaması yapıyoruz. Ama bizim şu an ihtiyacımız olan hayvan ve insan kıyaslaması. Türler içerisinde de cinsten cinse farklılık gösterebildiğini ve bu değerlerin gerçeğe yakın tahminler olduğunu da belirttikten sonra hayvanların I Q değerlerine geçelim. Arı sıfır virgül seksen dört I Q, hamsterların iki virgül yirmi sekiz, ebedi dostlarımız köpeklerin on altı virgül sıfır beş I Q ve balinaların ise yirmi iki virgül seksen bir I Q değerine sahip oldukları tahmin ediliyor. İnsanların zekası saydıklarımız arasındaki en zeki hayvan olan balinalardan yüzde iki yüz yetmiş daha fazla. Bu fark yapay zekanın on yıl içerisinde ulaşacağı öngörülen sekiz yüz kırk beş bin I Q değeri ile ortalama insan zekası arasındaki farkın yaklaşık dörtte biri. Başka bir deyişle A S I yani yapay süper zekayı ve onun yapabileceklerini anlamamız bir av köpeğinin izafiyet teorisini anlamasıyla eşdeğer bir ihtimal. Umarım videonun buraya kadar olan kısmı hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Peki o halde sıradaki sorumuza geçelim. A S I mümkün mü? Bu soruyu cevaplayabilmemiz için başka bir kavramdan bahsetmemiz gerekiyor. Tekrarlayan öz geliştirme. Bu kavram özetle algoritmanın insan müdahalesi olmadan kendi kendini tekrar tekrar yeniden tasarlayarak bir zeka patlamasına yol açmasıdır. Sistem kendisini daha iyi hale getirirken kendisini daha iyi hale getirme yeteneğini de geliştirecektir. Bu durumda I Q değerinin artan bir hızla yükselmesi anlamına geliyor. Yani sorumuzun cevabı evet, mümkün. Bu zeka patlaması kavramı umut verici olmaktan daha çok korkutucu. Dost canlısı yapay süper zeka çığır açan teknolojiler icat edebilir, hastalıkları iyileştirebilir ve karmaşık sorunlarımızı çözmemize yardımcı olabilirken, bu sürecin doğası gereği onu kontrol etme ve anlama yeteneğimiz noktasında büyük problemler açığa çıkıyor. Eğer bizler bu yapay süper zekaya görece av köpeği boyutundaki zekamızla bunca teknolojiyi inşa edebildiysek, o bitkileri yeniden yeşertebilecek, kaybedilen uzuvları tekrar oluşturacak, belki yeryüzünü bile yeniden şekillendirecek. Onun için güneşi kontrol etmek bile çok basit bir aktivite olacaktır. O halde Arthur Charles Clarke'ın ünlü sözüyle kapatalım. Yeterince gelişmiş bir teknoloji sihirden farksızdır.